Bu videoda PISA ve TIMSS'in tanımlamalarını yapacağız ve birkaç soru örneği göreceğiz. Nedir PISA? PISA olarak kısaltılan Uluslararası Öğrenci Değerlendirme Programı adında Ekonomik Kalkınma ve İşbirliği Örgütü OECD tarafından 1997'de geliştirilen sınav, uluslararası çapta 3 yılda bir 15 yaşındaki öğrencilerin başarısını sınamaktadır. PISA'nın temel amacı, öğrencilerin okulda öğrendikleri bilgi ve becerileri günlük yaşamda kullanma becerisini ölçmektir. Ayrıca gençlerimizi daha iyi tanımak, onların öğrenme isteklerini, derslerdeki performanslarını ve öğrenme ortamlarıyla ilgili tercihlerini daha açık bir biçimde ortaya koymaktır. Neyi ölçer? PISA projesinde matematik okuryazarlığı, fen bilimleri okuryazarlığı, okuma becerileri, konu alanları ve öğrencilerin motivasyonları, kendileri hakkındaki görüşleri, öğrenme biçimleri, okul ortamları ve aileleriyle ilgili veriler toplanmaktadır. PISA projesinde kullanılan okuryazarlık kavramı, öğrencinin bilgi ve potansiyelini geliştirip topluma daha etkili bir şekilde katılmasını ve katkıda bulunmasını sağlamak için yazılı kaynakları bulma, kullanma, kabul etme ve değerlendirme olarak tanımlanmakta, bu doğrultuda ölçmeler yapmaktadır. 1997'de geliştirilen bu değerlendirme programı ilk kez 2000 yılında uygulanmış. Bu uygulamada okuma becerilerine ağırlık verilmiştir. 3'er yıllık dönemler halinde uygulanan PISA projesinde her bir dönemde bir konu alanına ağırlık verilmektedir. PISA projesinde çoktan seçmeli, karmaşık çoktan seçmeli, açık uçlu, kapalı uçlu gibi değişik soru türleri kullanılmaktadır. PISA 2018 sonuçlarına bakalım. PISA testinin 2018 yıl sonuçları açıklandı. Türkiye'de 15 yaşındaki öğrencilerin %73'ünü temsil eden 186 farklı okuldan 6890 öğrenci teste girdi. Türkiye PISA 2018'e PISA 2015'e göre matematik ve fen alanlarında ortalama puanını en çok arttıran ülke olmuştur. Okuma becerileri alanında ise iki uygulama arasında puanını en çok arttıran ikinci ülkedir. Bu sonuçlar Türkiye'nin her üç bilişsel alandaki performansında da önemli bir iyileşme olduğunu göstermektedir. Her ne kadar 2015 sonuçlarına göre Türkiye'deki öğrencilerin puanları artsa da PISA 2018 sonuçlarına göre Türkiye okuma, matematik ve fen bilimi alanlarının tamamında OECD ortalamasının altında kalmıştır. Sol tarafta okuma alanındaki ülkeleri görüyoruz. Çin ve Singapur'un en üst sırada olduğunu görüyoruz ve Türkiye'nin alt tarafta mor alanda olduğunu. PISA testinin matematik alanında ve bilim alanındaki ölçümlerini görüyoruz. Aynı şekilde Çin ve Singapur ilk sıralarda, Türkiye ise İsrail'in hemen altında alt tarafta bulunuyor, sol tarafta. Bilim alanında da Ukrayna'dan hemen sonra mor tarafta.
PISA 2015 ve 2018 uygulamalarındaki bilişsel süreçler ve soruların yaklaşık dağılımını veriyoruz bu tablolarda. Alt tarafta da fen alanında. Fen alanında fiziksel sistemler, canlı ile ilgili sistemler, yer küre ve uzay ve toplam olarak dağılımlarını gösteriyoruz. Matematiksel içerik alanlarına göre soruların dağılımı, aynı şekilde değişim ve ilişkiler, uzay ve şekil, çokluk, belirsizlik ve veri %25 olarak dağıtılmış. Birkaç soru örneği görelim fen okuryazarlığı ile ilgili. Mary Montagu. Mary Montagu güzel bir kadındı. 1715 yılında çiçek hastalığına yakalandı. Hastalığı geçirdi fakat izleri kaldı. 1717 yılında Türkiye'de yaşarken bu ülkede yaygınca kullanılmakta olan ve adına aşılama denen bir tedavi gördü. Bu tedavide sağlıklı gencin derisi çizilerek ona zayıflatılmış çiçek virüsü veriliyordu. Kişi kısa bir süre için hasta oluyor. Ancak hastalığı genellikle çok hafif bir şekilde geçiyordu. Mary bu aşılama yönteminin güvenli olduğuna inandı ve kendi oğluyla kızının da bu şekilde aşılanmasına izin verdi. 1796 yılında Edward Jenner çiçek hastalığına karşı antikor geliştirmek için insandaki çiçek hastalığı virüsünü değil, ineklerde görülen çiçek hastalığı virüsünü kullanarak aşılama yöntemini geliştirdi. Jenner'ın bulduğu bu aşılama yönteminin çiçek hastalığı virüsü verilmesine kıyasla yan etkileri daha azdır ve tedavi gören kişi virüsü başka insanlara bulaştıramaz. Bu tedavi biçimi aşılama adıyla tanındı. Birinci soru. İnsanlar hangi çeşit hastalıklara karşı aşılanabilir? B şıkkında görüyoruz ki çocuk felci gibi virüslerin neden olduğu hastalıklara karşı aşılanabilir. Kalıtsal hastalıklar ya da tedavisi olmayan her çeşit hastalık gibi şıklarımız yanlıştır. İkinci soruya gelelim. Hayvanlar ya da insanlar bakterilerin neden olduğu bulaşıcı bir hastalığa yakalanır ve iyileşirse hastalığa neden olan bakteriler genellikle onlarda tekrar hastalık oluşturamaz. Bunun nedeni hangisidir? B şıkkında görüldüğü üzere vücudun bu tür bakterileri çoğalmadan önce öldürecek antikorlar yapmış olması bunun sebebidir. Üçüncü soru klasik soru. Özellikle küçük çocuklar ve yaşlı insanların gribe karşı aşılanmaları önerilmektedir. Aşağıya bu öneriyle ilgili bir neden yazınız diyor. Tam puan verilmesi için genç yaşta olanların ya da yaşlıların diğer insanlardan daha zayıf bağışıklık sistemi olduğundan bahseden yanıtlar verilmesi gerekiyor. Örneğin, bu insanların hastalıklara karşı daha az dayanıklılığı vardır. Genç yaşta olanlar ve yaşlılar diğerleri kadar hastalıklarla baş edemez. Gribe daha çok yakalanma olasılıkları vardır. Gribe yakalanırlarsa bu insanlardaki etkiler daha kötü olabilir. Çünkü küçük çocukların ve yaşlı insanların organizmaları daha zayıftır gibi cevaplar yeterli olacaktır. İçme suyu konulu bir soru. Sol tarafta görüldüğü üzere yukarıdaki şekil suyun şehirlerdeki evlere içmeye uygun bir hale nasıl getirdiğini göstermektedir diyor. Birinci soruda iyi bir içme suyu kaynağına sahip olmak önemlidir. Yer altında bulunan sudan yeraltı suyu olarak bahsedilmektedir. Yeraltı suyunda göller ve nehirler gibi yeryüzü kaynaklarında bulunduğundan niçin daha az bakteri ve zerrecik kirliliği olduğuna dair bir sebep belirtiniz diyor.
Tam puan alınması için yeraltı suyunun zemin aracılığıyla filtre edilmesinden söz eden yanıtlar verilmesi gerekiyor. Örneğin su toprak ve kum içinden geçerken temizlenir. Su doğal olarak filtre edilir. Çünkü su zemin içinde akıp giderken kayalar ve kum tarafından süzülüp temizlenecektir. Yeraltı suyunun kapsül içinde korunmaya alınmış gibi olduğunu ve bu yüzden olası bir kirlilikten korunduğunu ya da yüzeydeki suyun daha kolay kirlendiğini ifade eden yanıtlar verilecekse, yeraltı suyu toprağın altındadır ve bu yüzden hava kirliliği ona zarar veremez. Yeraltı suyu açık değildir. Bir şeylerin altına yerleşiktir. Göller ve nehirler, hava insanların yüzmesi buna benzer sebeplerle kirlenebilir ve bu nedenle temiz değildir gibi cevaplar doğru olacaktır. İkinci soru. Suyun temizlenmesi genellikle farklı teknikleri kapsayan değişik aşamalarda meydana gelmektedir. Şekilde gösterilen temizlenme süreci 1-4 olarak numaralandıran 4 aşamayı kapsamaktadır. İkinci aşamada su bir çökertme havuzuna toplanmaktadır. Bu aşama suyu ne şekilde daha temiz yapar diye soruyor. C şıkkında görüldüğü üzere çakıl ve kum dibe çöker ve bu şekilde daha temiz bir görünüm elde olur. Üçüncü soru. Temizleme sürecinin dördüncü aşamasında suya klor eklenir. Suya niçin klor eklenmektedir diye soruyor. Tam puan alınması adına bakterileri dışarıda bırakma, öldürme ya da parçalamadan söz eden yanıtlar verilmesi gerekiyor. Bakterilerden tamamen kurtulma, klor bakterileri öldürmektedir. Cevapları doğru olacaktır.